Sevgili dostlarım, sevgili yoldaşlarım. Benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi diyen büyük devrimci, ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yoldaşları. doksan sekizinci yaş günümüz kutlu olsun. Biz egemenliğin kaynağını ulusta bulduğumuz için cumhuriyetçiyiz. Cumhuriyetçilik, kölenin yerini yurttaşın almasıdır. Yurttaşların dini, dili, ırkı ya da etnik kökeni değil, bilinç ve ülkü bağıyla bağlandığı esaslar önemlidir. O siyasal bilinç ve esas bizim için Atatürk'ün altı okunda bulunmaktadır. Milliyetçilik anlayışımız ırk ya da köken tanımadığı gibi ekonomik ve siyasal imtiyaz da tanımaz. Eşitliği esas alır. Yurttaş olmanın yurtseverliğimizin nişanesidir. Kimsesizlerin kimsesi olan halkçılık düşüncesi eşlik eder fikrimize. Biz insanı yaşat ki devlet yaşasın diyenlerdeniz. Devletçilik özel yarar ile toplum yararının dengesi için en önemli ve vazgeçilmez kamusal güvencemizdir. Kendi özel faydasını toplumun faydasının üstünde tutan büyük çıkar grupları dini siyasallaştırarak istismar etmektedir. Sosyal devlet anlayışımızın adıdır devletçilik. Dayanışmanın, komşusu açken tok yatamamanın, çocukların yatağa aç girmeyeceği bir ülkenin hayalidir devletçilik. Laiklik, ulusal bütünlüğümüzün teminatıdır. Ne din siyasallaştırılmalı ne de siyaset dinselleştirilmelidir. Ulusal bütünlüğümüz önünde en büyük tehditlerden biri siyaset alanındakilerin tıpkı bugünkü gibi dini istismar etmesidir. Bizler devrimcileriz. Devrimcilik, cumhuriyet düşmanı saltanat düşkünlerinin, ırkçılığın, kavmiyetçiliğin, ekonomik ve siyasal imtiyaz bağımlısı çıkar çevrelerinin, üretmeden zenginleşmek isteyen grupların, din istismarcılarının ve gericiliğin bu topraklardaki panzehiridir. İşte bu ilke ve değerlerimizin, tarihsel ve felsefi birikimimizin güvencesi olan partimiz ne mutlu ki bugün doksan sekiz yaşında. doksan sekiz yaşındaki Ulu Çınarımız, Altı Ok'un değerleriyle Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde iktidara yürüyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandıracağımıza olan inancımla sizleri, tüm yol arkadaşlarımı, Altı Ok'un ikinci yüzyıla taşıyacak olan parti kadrolarımızı saygıyla selamlıyorum. Bizlerin üstün gayretleriyle karanlık yenilecektir. Biz kazanacağız. Kurtuluş Savaşımızın büyük önderi, partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını rahmet ve şükranla anıyor. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı iletiyorum.